Burada bilimsel araştırma merkezleri verilmiş. Buna göre hangisi dışarıda kalır diye soruyor. Askeri dediği zaman ne gelecek aklıma? Aselsan. Ülkemize bilim ve teknolojiyi destekleyen, teşvik eden TÜBİTAK, evren oluşum parçacıklar vesaire. CERN, nükleer enerji gördüm zaten. Direkt bunu da TAEK olarak işaretledim. Dolayısıyla dışarıda kalan şıklara baktığımda NASA olmuş oldu. Buna göre diyor bunların işte dayanıklılığın tanımını vermiş. Kesit alanı bölü hacim. Buna göre işte cisimlerim var. Bunların diyor kendi ağırlığına karşı dayanıklılıklarını hangisi doğrudur diye soruyor. Türdeş cisimlerde direkt yükseklikle orantılıdır diyebiliriz dayanıklılığa. Dolayısıyla X ve Z'nin aynı ve küçük boyutta olduğu için dayanıklılığı daha fazla. Y'nin ise dayanıklılığının daha az, yarıya daha az olduğunu görürüm. Yani 1 bölü H, 1 bölü 2H, 1 bölü H şeklinde. Şıklarda da bu var. Araçların konum zaman grafikte verilmiş. Hangileri doğrudur diye soruyor. Üçü de aynı anda harekete başlamıştır diyor. 0. saniye, 0. saniye bu. T'ninci saniyede başlamış. Üçü de aynı anda harekete başlamamış. K ve M araçları başlangıçta yan yanadır demiş. K'da M'de başlangıçta eksi X'te doğru. 3T anında K, L, M araçları yan yanadır diyor. Bakalım K, L hepsi 2X'te. Bu da doğru. 2 ve 3 gelmiş oldu. İş ve enerji ile alakalı olarak <clears throat> burada bir şeyler vermişler. Demişler ki bir inşaat vinci yerdeki yükü inşaatın tepesine çıkarken yer çekimine karşı iş yaparak potansiyel enerji kazandırır. Bir roket yerden yükselirken yakıtın itme kuvveti yer çekimine karşı bir iş yapar ve roket potansiyel enerji kazanır. Sırtındaki çimento torbasını yatay düzlemde sabit hızı taşıyan bir işçi yer çekimine karşı bir iş yapmaz. Buna göre Tuğba'nın sunumu ilgili sınıftaki öğrencilerin yorumlarından hangileri doğrudur diye soruyor bize. Roket yukarı doğru çıkarken hava sürtünmesinden dolayı sürtünme kuvveti bir iş yapar ve enerji kaybına sebebiyet verir. Doğru. Vincin halatları koparsa cisim hızlanarak yere doğru düşer. Bu durumda cismin potansiyel enerjisinin bir kısmı kinetik enerjiye, bir kısmı da hava sürtünmesinden dolayı ısı dönüşür. Doğru. İnşaat işçisi çimento torbasını taşırken yorulur ve enerji kaybeder. Bu nedenle iş yapmıştır. Torbanın yani uygulanan kuvvet aşağı doğru iken aldığı yol yataydı. Bunlar birbirine diktir. Dik olduğu zaman iş yapmamış demektir. Kemal'in dediği yanlıştır. Dolayısıyla cevap Ayşe ve Fatma'nın dedikleri doğru olacak şekilde olacaktır. Boyları L ve 2L olan şekildeki X ve Y çubuklarından sıcaklıkları T'dir demiş. Metal çubuğun sıcaklığı da 2T'dir demiş. Çubukların başlangıçta sıcaklıkları T iken Daha sonra sıcaklığı 2T olduğunda boyları eğer ki eşit oluyorsa Y'nin boyu daha uzun olmasına karşılık X onu yakaladığından dolayı X'in genleşme katsayısının daha büyük olması gerekiyor ki X metalinin genleşme katsayısı Y metalinin genleşme katsayısından büyüktür demiş. Bu doğru. Eğer ki bunlar birlikte bir çift yapılırsa X'in genleşme katsayısının daha büyük olduğunu unutmuyoruz. Sıcaklığı artarsa iki yönde bükülür demiş. Evet, X'in genleşme katsayısı daha büyük olduğu için daha çok uzayacağı için Y'yi bu tarafa doğru yatıracaktır. Sıcaklığı azaltılırsa da en fazla bu büzüleceği için Y'yi kendi üstüne doğru kapaklayıp alıp daha kısa olacaktır. Yani burada üçü de benim için doğru olmuş olacaktır. Burada birkaç tane direnç vermiş. Bunun direncini hemen bulalım. Rho L bölü S. Bununki kaç geliyor? Rho 2L bölü S. Bununkine bakalım. Rho 2L bölü 2S. İkiler giderse eğer bunun direncine 2R dersek bununki de R şeklinde gelmiş oluyor bana. Şimdi sorumuza baktığımız zaman bunlar burada paralel bağlanmış. Bunlar da seri bağlanmış. Kimler paralel bağlanmış? Dirençleri 2R, 2R olan dirençlerim, tellerim. Burada ise 2R'ye R olan dirençlerim bağlanmış. Hangileri doğrudur diyor. X ve Y iletkenlerin dirençleri eşittir. Zaten bunu gördüm değil mi? Şekil 1'de devrenin eşdeğer direnci şekil 2'deki devrenin eşdeğer direncinden büyüktür. Hayır. Paralel bağlandığında eşdeğer direnç küçülür. A1 ampermetresinin ölçtüğü değer A2 ampermetresinin ölçtüğü değerden büyüktür. Evet, çünkü direnç daha küçük olduğu için ana devreden daha büyük bir akım geçecektir. Hesaplama yapmamıza bile gerek yok. Cevap Ceyhan geliyor. Son soru diyor ki ışık şiddetleri I, I, 2I olan KLM noktasal ışık kaynakları R, 2R ve R, 2R yarıçaplı X, Y, Z şekildeki gibidir diyor. Buna göre X, Y, Z kürelerinin yüzeylerine düşen ışık akılarının oranı nedir diye soruyor. Hemen bakıyorum. Neydi? 4 pi I, 4 pi I, 4 pi 2 I. Ay 2 I. Dolayısıyla bununki en büyük, bunlarınki de birbirlerine eşit Ceyhan gelmiş oluyor.